Bakalım sesi nasıl çıkacak. Kamera da biraz yüksek çıkıyor arkadaşlar. Canlı olarak duyduğunuz zaman çok güzel. Şöyle basalım marşı bakalım. Hatta bu taraftan basalım. Ekranı da görmüş olun. Şu an susturucu takılı. Telefonda ses yüksek çıkıyor biraz. Ama beni bu ses rahatsız etmiyor. Yani orijinal sesinden daha düşük. Onu söyleyeyim. Gaz vereceğim şimdi. Burada da her yer apartman olduğu için iş yerim burası. Daha da yapardım ama belki rahatsız olan olur. Balkondan şimdi birileri çıkar bağırır. Ses bu şekilde. Sesin kısık olduğunu nasıl anladım? Zaten kulak aşina olduğu için anlıyorsunuz. Hatta dışarıdan olan arkadaşlarım da anladı. Kuzenimin daha önce Afrika Twin'i vardı mesela. Diğer arkadaşımın XADV'si vardı. Düşünün onlar çift silindir olduğu halde aynı anda <laughs> bastığımız zaman kontaklara, marşlara motor daha sesli çalışıyor. Dün de aynı anda XADV ile bastık. XADV'nin sesini duyabildik sonunda. Normalde duyamıyorduk. XP'nin sesi daha yoğun basıyordu. Bundan ötürü bu değişikliğe gittim. Merak edenler için böyle bir video paylaşmak istedim. Tabi esas püf noktası şu, onu atladım. Bu egzozların içerisinde bu özellikle ADV3'te bakın dokunabiliyorum. Egzoz buz gibi. Yani egzozda hiçbir şekilde ısınma yok arkadaşlar. Buz gibi bakın. Hiç ısınma yok. Gram ısınma yok. Yani hiçbir sıcaklık hissetmiyorum.